Sevgili öğrenciler merhaba. Yazım kuralları derslerimizin sonuna yaklaşıyoruz ve bugün de bitişik yazılan birleşik kelimeleri inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda ayrı yazılan birleşik kelimeleri incelemiştik. Nelerdi bunlar? Hangi kurallara göre ayrı yazılırdı? Şimdi bitişik yazılan birleşik kelimeler hangi kurallara göre bitişik yazılırmış? Onları göreceğiz. Haydi başlayalım. Birinci kural şu: ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Hemen bakalım. Birbiri, bakın biri biri sözcükleri birleşmiş. Kayın atadan kaynata olmuş, ses düşmesi var. Ne asıl nasıl olmuş, ne için niçin olmuş, pazar ertesi pazartesi olmuş, sütlü aş sütlaç olmuş ve bunlar birleşirken ses düşmesi olduğu için bitişik yazılır sevgili öğrenciler. İkinci kural neymiş? Özgün biçimleri tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses değişmesine veya ses türemesine uğradıklarında bitişik yazılır. Emretmek. Şimdi emir ve etmek sözcükleri birleşmiş değil mi? Ve birinci sözcükte ünlü düşmesi olmuş mu? Evet. O zaman emir etmek demeyiz, emretmek deriz. Bitişik yazarız. Kaybolmak, kayıp olmak demeyiz, kaybolmak deriz. Yine ne oldu? Ünlü düşmesi oldu. Affetmek, affetti demeyiz değil mi? Ünsüz türemesi var, bitişik yazılır. Hissetmek yine öyle, reddetmek. Bakın ünsüz türemesi olduğu için bunlar da yine bitişik yazılmış. Üçüncü kural ne diyor? Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bakın bir önceki dersimizde işlemiştik. Her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bitişik. Eğer uğramazsa, yani anlamını koruyorsa o kelimeler, o zaman ayrı yazılır demiştik. Demek ki anlam kaybına uğruyorsa, anlamı değişiyorsa o zaman bitişik yazacağız. Bitki adlarından örnek neler var? Aslan ağzı. Bakın bu bir çiçeğin adıdır. Aslanın ağzıyla falan alakası yok artık. Dolayısıyla anlam kaybına uğramış iki kelime de bitişik yazılır. Keçi boynuzu bir yemişin adıdır değil mi? Keçinin boynuzu falan değildir bahsettiğimiz. O da bitişik yazılır. Kuşburnu. Bu da yine kuşun burnu değil, yediğimiz bir yemiştir değil mi? Dolayısıyla anlam kaybına uğramış bitişik yazılır. Hayvan adlarından örnek mesela dana burnu bir böceğin adıdır. Kara Fatma böceğin adıdır. Yalı çapkını bir kuşun adıdır. Dolayısıyla bu sözcükler gerçek anlamının dışına çıkmış, anlam değişmesine uğramış. Bitişik yazılır. Hastalık adlarından örnek it dirseği. İtin dirseği falan değildir bahsedilen, bir hastalığın adıdır. Arpacık da denir hatta. Dolayısıyla anlam kaybı var. Bitişik yazılır. Alet ve eşya adlarından neler var bakalım örneklere. Deve boynu. Devenin boynu falan değildir bahsedilen, bir borudur. O zaman bitişik yazılır. Karga burnu yine bir aletin adıdır. Dolayısıyla bitişik yazılır. Biçim, tarz, tür, motif gibi adlar da bitişik yazılır. Mesela balık sırtı bir desenin adıdır. Saçını balık sırtı örmüştü derseniz böyle yazarsınız. Balığın sırtından bahsediyorsanız ayrı yazmanız gerekir.
Kaz kanadı bir oyunun adı olmuş artık. Koç boynuzu yine bir desenin adıdır. Bal gümeci bir dikiş adıdır. Dolayısıyla bunlar anlam değişmesine uğramıştır, bitişik yazılır. Yiyecek adlarından neler var? Kadın budu bir köftenin adıdır. Dolayısıyla bitişik yazılır. Kedi dili, kedi falan değildir. Bahsettiğimiz bir bisküvinin adıdır. Bitişik yazılır. Anlam kaybı var. Bülbül yuvası tatlının adı olmuş artık. Bunlar hep bitişik yazılır. Oyun adlarından 5 taş, 9 taş, 3 taş. Bakın bunları biz sayıların yazımında da işlemiştik. İçinde sayı geçen oyun adları bitişik yazılır demiştik. Gök cisimlerinin adları da yine bitişik yazılır ama hangileri bakalım? Altı kardeş. Bunlar bir yıldız kümesinin adı değil mi? Büyük ayı yıldızı, küçük ayı da var mesela. Samanyolu, bunlar yıldız kümesidir. Yedi kardeş. Hep bitişik yazılır. Demir kazık yıldız da yine bitişik yazılır. Renk adlarına bakalım. Bakla çiçeği, bal köpüğü, cam göbeği, gül kurusu, kavun içi, tavşan kanı, vişne çürüğü, yavru ağzı. Bakın bu renkleri bilirsiniz. Bunlar gerçek anlamından çıkmış artık bir rengin adı olmuş. Mesela bize tavşan kanı bir çay yapıver dedik değil mi? Tavşanın kanından falan bahsetmiyoruz tabii ki. Demli güzel bir çaydır o. İşte anlamını kaybettiği için yine nedir? Bitişik yazılır. Tıpkı şunlar gibi. Oğlu kızı sözleri de yine bitişik yazılır. Çapanoğlu, eloğlu, hinoğlu hin, el kızı gibi. Ama teyze oğlu, hala kızı dersem onlar ayrı yazılır arkadaşlar. Bunu da not edin. Dördüncü kural ne diyor? A, E, I, I, U, Ü zarf fiillekleriyle bilmek, vermek, kalmak, durmak, gelmek ve yazmak fiilleriyle yapılan kurallı birleşik fiiller bitişik yazılır. Yani bildiğimiz o bütün kurallı birleşik fiiller bitişik yazılır. Düşünebilmek, alıvermek, uyuyakalmak, gide durmak, çıka gelmek, düşe yazmak. Bazı öğrenciler hala bunları ayrı yazıyorlar. Aman dikkat. Beşinci kuraldayız. Bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulan kalıplaşmış birleşik kelimeler var. Onlar bitişik yazılır. Mesela albeni, albenisi olan bir kıyafetti dedim değil mi? İşte bu bitişik yazılır. Ateşkes, bakın emir kipi değil mi bunlar? Kes değil mi? Çalçene, çek yat, yine bakın emir kipi, çek yat. Bunlar nedir? Bitişik yazılır. Kapkaç, örtbas, tutkal, veryansın, yapboz, bunlar bitişik yazılır. Emir kipiyle çekimlenmiştir. Bir veya iki ögesi. Altıncı kuraldayız. An, en, r, ar, er, ır, ir, maz, mez ve mış, miş sıfat fiilekleriyle kurulan kalıplaşmış birleşik kelimeler var. Onlar da bitişik yazılır. Can kurtaran, bunları bilirsiniz değil mi? Gökdelen, barışsever, bakın sevenleri ayırmayın. İşte geldik. Hani demiştik ya yolları ayırın. Yani işte deniz yolu, hava yolu, karayolu. Bir önceki videomuzda işlemiştik. Yollar ayrı yazılır ama severler bitişik yazılır. Hayvansever, kitapsever, vatansever, barışsever, bunlar bitişik yazılır. Sevenleri ayırmayın. Basınç ölçer, kadir bilmez, kül yutmaz, bar yemez, çok bilmiş, gün görmüş, öyle kişiler vardır değil mi? İşte bunlar da bitişik yazılır. Yedinci kural ne diyor? İkinci kelimesi bakın dı, di, du, dü kalıplaşmış belirli geçmiş zaman ekleriyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Gece kondu, hünkâr beğendi, imam bayıldı, kül bastı, miras yedi.
Şıp sevdi. Evet arkadaşlar, bunların kuralı da bu, bitişik yazılır diyor. 8. kuraldayız. Her iki kelimesi de d, di, du, dü belirli geçmiş zaman veya ar, er geniş zaman eklerini almış ve kalıplaşmış bulunan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Dedikodu. Bakın ikisinde de di, du var. Yani kalıplaşmış bir şekilde bitişik yazılır. Kaptı kaçtı, oldu bitti. Oldu bittiye getirdi derler ya hani bu işi. İşte o. Yoksa düğün oldu bitti dersem arada virgül var ve ayrı yazarız değil mi o cümlede? Biçer döver, okur yazar, uyur gezer, bunlar bitişik yazılır. Arkadaşlar mesela biçer döverin bitişik yazıldığını biliyorsunuz değil mi? İkisinde de ar er var. Peki yani iki kelimede de biçer döver. Aynı şekilde diyelim ki size okur yazar çıktı, o soruldu. Aynı yapıda olduğu için bunun da o şekilde yazıldığını, şunun da o şekilde yazıldığını düşünebilmelisiniz. Yapıları aynıysa oradan yakalayın derim ben. 9. kural, somut olarak yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözlerinin sona getirilmesiyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bunun benzer kuralını nasıl görmüştük? Eğer somut olarak yer bildiriyorsa da ayrı yazılır demiştik bir önceki videomuzda. Bakalım ayak altı. Burada ne diyor? Ayak altında dolaşmayın mesela değil mi? İşte o bitişik yazılır ama ayak altı nasırları çok can acıtır dersem o ayrı yazılır çünkü somut olarak bir yer belirtiyor. Bilinçaltı, bitişik, gözaltı, bakın gözetim demiş. Yani işte şüpheli kişi gözaltına alındı dersem böyle yazılır. Ama gözaltı kremini sür ve öyle yat dersem gözün altıdır kastedilen somut olarak, o ayrı yazılır. Bunlara da dikkat. Akşamüstü, ayaküstü, olağanüstü, suçüstü, akşam üzeri, ayak üzeri, bunlar bitişik yazılır. İki veya daha çok kelimenin birleşmesinden oluşmuş kişi adları, soyadları ve lakaplar bitişik yazılır. Alper, bakın Alp ve Er birleşmiş bir kişi adı olmuş, o zaman bitişik yazılır. Bir, ol bitişik yazılır. Gül, Nihal, Şen, ol, Ata ve Türk birleşmiş, bakın bitişik yazılır, bir kişi adı olmuş artık. 11. kural diyor ki iki veya daha çok kelimeden oluşmuş il, ilçe, semt gibi yer adları bitişik yazılır. Çanakkale, Gümüşhane, Acıpayam, Çukurova, Beşiktaş, Kabataş, bunları biliyoruz değil mi? Bir de şuna bakalım. Şehir, köy, mahalle, dağ, tepe, deniz, göl, ırmak, su, çay gibi kelimelerle kurulmuş sıfat tamlaması ve belirtisiz isim tamlaması kalıbındaki yer adları bitişik yazılır. Akşehir, bakın sıfat tamlaması kalıbında değil mi? Ve bir şehir kelimesi var. Eskişehir, Atakent, Batıkent, Yeni Mahalle, Uludağ, Kocatepe, Akdeniz, Karadeniz, Acıgöl, Kızılırmak, Yeşilırmak. Evet, dolayısıyla arkadaşlar bunlar da bitişik yazılır. 12. maddeye geldik. Kişi adları ve unvanlarından oluşmuş mahalle, meydan, köy gibi yer ve kuruluş adlarında unvan kelimesi sonda ise gelenekleşmiş olarak bitişik yazılır. Mesela Abidin Paşa, mesela Abidin Paşa Mahallesi diyeceğim değil mi? İşte o mahalle adındaki şu Abidin Paşa, Paşa unvanı bakın bitişik yazılır.
Bayrampaşa, Gazi Osman Paşa, bunlar bitişik. Ertuğrul Gazi, Kemal Paşa, Mustafa Bey, Necati Bey. Bakın bunlar hep nedir? İşte ilçe adı, cadde adı falan. Dolayısıyla orada geçiyorsa bunlar bitişik yazılır. 13. kural ara yönler. Evet, bitişik yazılır arkadaşlar. Güneybatı, güneydoğu, kuzeybatı, kuzeydoğu. Aman bunlara dikkat. 14. kuraldayız. Dilimizde her iki ögesi de asıl anlamını koruduğu halde yaygın bir biçimde gelenekleşmiş olarak bitişik yazılan kelimeler vardır. Yani anlamını koruyor. Normalde ayrı yazılması gerekir değil mi? Bir önceki videomuzda işlemiştik. Ama ne diyor? İki kelimede anlamını koruduğu halde gelenekleşmiş olarak bitişik yazılan kelimeler vardır. Mesela baş sözüyle oluşturulan sıfat tamlamaları, başbakan, başçavuş, başhekim, başhemşire, başkahraman, başkent, başkomutan, başköşe, başöğretmen, bunlar bitişik yazılır arkadaşlar. Bakın nereden aklınıza kalsın? Baş gövdemize bitişik ya. Başları bitişik yazın o zaman. Buradan aklınızda tutabilirsiniz. Geldik şu maddeye. Bir topluluğun yöneticisi anlamındaki başı sözüyle kurulan belirtisiz isim tamlamaları da yine bitişik yazılır. Aşçıbaşı, yani aşçıların, o grubun, topluluğun başı. Binbaşı yine askerlerin başı. Elebaşı, mehterbaşı, onbaşı, ustabaşı, yüzbaşı. Bir topluluğun yöneticisi anlamında olduğu için bunlar bitişik yazılır. Ama mesela hafta başı ayrı yazılır. Niye? Çünkü bir topluluğun, grubun başı anlamında değil ki orada, ya da satır başı yine ayrı yazılır arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Evet, bir sonraki kuraldayız. Ağa, baba, bey, efendi, hanım, nine gibi sözlerle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Ağabey, beyefendi, hanım anne, hanımefendi, paşa baba, hanım nine gibi sözler bitişik yazılır. Şu önemli arkadaşlar: biraz, birçok, birçoğu, birkaç, birkaçı, bir takım, herhangi, hiçbir, hiçbiri, bunlar gelenekleşmiş olarak bitişik yazılır. Ama mesela birçok bitişik yazılırken pek çok ayrı yazılır. Niye? İşte o da öyle gelenekleşmiş. Buna da dikkat edelim. Veya bir takım kelimesine dikkatinizi çekelim hemen. Bir takım öğrenciler düzenli çalışmayı alışkanlık haline getirmişlerdir dediğimde evet böyle yazılır. Niye? Bazı anlamındadır. Bazı sözcüğünü getirin. Eğer uyuyorsa bir takım bitişik yazılır ama şöyle deseydim, bir takım elbise aldım deseydim, oradaki bir sayı anlamında kullanıldığı için ayrı yazılırdı. Buna da dikkat. Gelelim 15'e. Ev kelimesiyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Ne gibi? Aşevi, bakım evi, basım evi, doğum evi, gözlem evi, huzur evi, ordu evi. Bakın evleri de bitişik yazıyoruz. Hani demiştik ya başları bitişik yazın. Niye? Baş gövdemize bitişik çünkü.
Evleri de bitişik yazın. Niye? Evler de yere bitişik çünkü. Bakın biz bunlara böyle kolay akılda kalsın diye formül ararken bunu da bir öğrencim söylemişti. Ona da buradan selam olsun. Evet, buradan aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. 16. kuraldayız. Hane, name, zade kelimeleriyle oluşturulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Çayhane, dershane, kahvehane, yazıhane, kanunname, seyahatname, amca zade, teyze zade gibi. Gelelim şu kurala. Zede ile oluşturulmuş birleşik kelimeler bitişik yazılır. Depremzede yani ne demek? Depreme uğramış, depremden zarar görmüş. Afetzede, selzede, kazazede. Farsça kurala göre oluşturulan sözler de bitişik yazılır. Gayrimenkul, kuvayi milliye, misak-ı milli, suikast. Bakın şunları maalesef yanlış yazıyoruz. Kitaplarda da yanlış görüyorsunuz. Arada çizgi var falan, böyle ayrı bir şekilde yazılıyor ama yanlış. Doğrusu böyle arkadaşlar. Hatta mecaz-ı mürsel sözcüğü de bitişik yazılır bu kurala göre. Evet, sona yaklaştık artık. 19. kural, Arapça kurala göre oluşturulan sözlerde bitişik yazılır. Darül Aceze, Darül Fünun, Fevkalade, Aleyküm Selam, İnşallah, Maşallah, Velhasıl gibi sözcükler bitişik yazılır. Kanunda bitişik geçen veya bitişik olarak tescil ettirilmiş olan kuruluş adları bitişik yazılır. İçişleri, Dışişleri Bakanlığı mesela. Arkadaşlar normalde iç dış ayrı yazılır demiştik bir önceki videomuzda ama şunlar kanunda öyle geçtiği için arkadaşlar bitişik yazılır. Dikkat! Açık öğretim normalde ayrı yazılır demiştik. Açık öğretim ama yine kanunda öyle geçtiği için bunların bitişik yazıldığını da bilelim. Son kuraldayız. Renk adlarıyla kurulan bitki, hayvan veya hastalık adları bitişik yazılır. Alabalık. Şimdi normalde ikinci kelime anlamını koruyor, ayrı yazmalıyız dediğinizi duyar gibiyim ama kural değişti. Renk adıyla kurulduğu için ala bir renktir değil mi? Alabalık, evet, o zaman bitişik yazılır. Bozayı, evet, bahsettiğimiz bir ayıdır ama renk adı devreye girdiği için dolayısıyla bitişik yazılır. Mavi hastalık bir hastalığın adı olmuş, içinde renk adı var, bitişik yazılır. Yeşil zeytin, bakın yeşil zeytin, siyah zeytin çok tartışılmıştır ama kural ne diyor? Renk adlarıyla kurulmuş, bakın bitki adları bitişik yazılır. Yani yeşil zeytinde, siyah zeytinde bitişik yazılır. Evet arkadaşlar, geldik bir dersimizin daha sonuna. Umarım faydası olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.